Herkese merhabalar arkadaşlar. Ee, Konu M S P kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber e, neden uzun zamandır video atamadığımı ve kanala ara mı veriyorum? Neden korku, M S P korku seansını yapamadım? Bu gibi soruları cevaplayacağım. Aslında bu soru cevap videosundan biraz farklı olacak. Ee, bir açıklama yapmak istiyorum sizlere. Uzun zamandır bir iki hafta kadar bir süredir yaklaşık video atamıyorum. Bunun sebebi e, hasta olmamdan ve derslerimin çok yoğun olmasından kaynaklanıyor. Derslerim bu sıralar biraz e, gerektiğinden biraz fazla yoğun. Derslerim, ödevlerim, test çözmem, başarım falan bunlar da araya girince kanal biraz e, boş kaldı. En son e, ben de dedim ki madem video çekip atamıyorum yoğunluğumdan dolayı ve hastalığımdan dolayı, ben de bir intro yapıp atmak istedim. Introyu yaptırdım. Ee, daha sonra da kanal boş olmasın diye attım kanala. Kaç görüntülenme geldi şu anda hatırlamıyorum ama e, bakarım videodan sonra. Onu attım kanal boş olmasın diye. Onun dışında çok video çekmeye çalışıyorum. Ee, olabildiğince yani. E, çok az bir süre, bir hafta, bir buçuk hafta kadar bir süre kanala ara vermeyi düşünüyorum. Çünkü dediğim gibi hasta oldum. Bunun çok şükür ki koronayla bir bağlantı, bağlantısı yok. Hasta oldum, e, grip gibi bir şey. Bir de arkadaşlar videonun da zaten başlarında dediğim gibi derslerim çok fazla yoğun bu aralar. Gerektiğinden fazla yoğun, test çözmem, e, online derslere katılmam, ödevlerimi yapmam falan gerektiği için de kanala biraz ara vermek durumunda kalıyorum. Korku seansı durumuna gelince de e, bir iki hafta önce korku seansı üç de olabilir, tam e, hatırlamıyorum. bir iki üç hafta önce korku seansı yapacağıma dair bir şey söylemiştim ve herkes de e, buna ne güzel olur işte gelsin falan filan demişti. Korku seansını bir türlü yapamadım. Aslında hikaye buldum ve hikaye hazırda du- duruyor. Çekmeyi düşünüyordum. Ama e, bu nedenlerden dolayı korku seansı da korku seansı işi de biraz yattı. Bu videomda size bunları açıklamak istedim. Ee, başka hiçbir bağlantısı yok kanalı boş bırakmam. Yani kanalı bu aralar video atmamın başka hiçbir sebebi yok. Bunu bilin istedim arkadaşlar. Ee, video atmıyorum diye abonelikten çıkanlar olabilir. Onlara saygı duyuyorum tabii ki. Benim söyleyeceklerim bu kadar bugünlük. İnşallah beni anlayışla karşılarsınız. Bir iki hafta sonra görüşmek üzere arkadaşlar.